Ahmet Serdar HD hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hani şu yaparlar üstüne giyebildiğim kadar tişört giyme challenge yapacağım arkadaşlar. 29 muydu galiba, 25 miydi neydi arkadaşlar? Bir adam yapmış geçmiş tabi birisi. Ben de gardırobumda alabildiğim kadar hepsini aldım arkadaşlar. Rekor deneyeceğim arkadaşlar. Kırabilirsem kıracağım. Kıramazsam yok. Yani tutacağım elimde. Neyse arkadaşlar. 1. Şunlar 2 arkadaşlar. Hatta böyle ülkem bile sıcak arkadaşlar. Bir tane varken. Şöyle 2. Arkadaşlar bir dakika. 2. Beni şişko olarak görmek istiyorsanız direkt beğenin arkadaşlar videoyu. Yoksa bir daha yarışma girmez ha. Adam olun hepinize ha. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hızlı. Neyse arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şuna bak ya. Diyorum. Beni böyle deli gibi yolda görürseniz direkt selam vermeyin. Koyun gidin arkadaşlar. Daha tabii ki abonem olduğu için arkadaşlar boş verin. Görmeseniz de yeter zaten. Ya ben niye soğuyorum? <laughs> Arkadaşlar çok 3 4 4 arkadaşlar bu 4 oldu. 4. <laughs> Arkadaşlar özürlü gibi bu ne ya, değil mi? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları bir de dürgeleyip koyacağım. Yani birazcık sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar geçebildiysem söyleyin. Bu 5 5 5 giyemiyorum artık 5 5. Arkadaşlar aşırı sıcak. Ya bu ne ya, özürlü gibi. Yani ben birazcık da kaslı olsam ben bunu becerebilirim dostum. 5. Şurada 6 arkadaşlar, şunu giyersem. 6 6. Hatta hiç saymıyorum. Arkadaşlar kafamdan geçmiyor. Birazcık zayıflıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu olmadı.
Arkadaşlar özürlü gibi oldum yani. Uzun kollu giyiyorum hep. Salak gibi. Ama olsun. Şuradan çekeyim. Gözüktü galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıcak. Hem de aşırı sıcak. 3 dakika olur. Ben bunu 5 dakikada giymeye çalışırım arkadaşlar. Hepsini. Ama giyemem. Çünkü zaman vermiyorum neyse arkadaşlar. Rekoru kırmaya çalışıyorum çünkü. Baba beni görüyorsun dostum. Arkadaşlar Hulk'a benzedim aynı. Bu ne ya? Fenerbahçe şeyindeki. Burak geliyor da diğerleri zor. Arkadaşlar. <laughs> Ya şuna bak ya. Ne kadar güzelim. Arkadaşlar küçük kızdı ama göbeğim böyle olsa arkadaşlar daha bir çekeceğim değil mi? Çekeceğim yani, böyle daha yakışıklıyım ben yani. <laughs> Neyse arkadaşlar geçiyorum. Kaç tane oldu arkadaşlar? Bilmiyorum, şurada bir yerlerde gösterebilirsem yapacağım, yapamazsam da yapamam. Ben arkadaşlar şu i butonunu koymam bilmiyorum. Yapamıyorum da. Çok sıcak. İnşallah hepsini giyebilirim. Şunu giymeyeceğim arkadaşlar. Bunu birazdan giyeceğim. En sona galiba. Şunu giyeceğim arkadaşlar. Galiba arkadaşlar rekoru kırıyorum ben ya. Bu gidişte baksana. Durun arkadaşlar, bakın şuraya. Bir sürü daha var tabi, size az görünüyor. Bana bayağı var arkadaşlar. Arkadaşlar düşünüp durdum ne çeksem ne çeksem ne çeksem. Aklıma benim de bu geldi. Daha ben bunları internete yükleyesi kadar zaten 2 dakika hızlı yüklüyor arkadaşlar YouTube artık ya. Bilmiyorum, bir girdim benim ya internet hızlı ya da yavaş yüklüyor, bana hızlı geliyor. Arkadaşlar birazcık zorlanıyorum. Çünkü terledim, belki görüyorsunuzdur. Arkadaşlar şuna bak ya. Ben özürlüye döndüm ya. Bu ne ya? Şunu giyeceğim ya. Amine. Askerden abimin getirdi arkadaşlar. Niye ben bunu söyledim? Vallahi ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaş Bugün nereden? Cuma galiba ya. Siz bunu o zaman cumartesi günü izleyebilirsiniz belki bu videoyu. Ama cumartesi günü izleyebilirsiniz ya da bugün. Belli olmaz arkadaşlar. Ben bunu 10 dakikaya yapabilirsem hepsini giyeceğim. Arkadaşlar şunun kalınlığına bak. Göbeğim göbek. Yani birazcık göbeğim olsa ben bunu yaparım. Arkadaşlar top gibi yaptım orada. Babam beni izliyorsa baba kendim çok yakışıklıyım. <laughs> Neyse. Sıkıcı arkadaşlar biraz ya. Ama eğlenceli yani. Arkadaşlar ben şişko olsam var ya YouTube'a bir daha girmem ya. Vallahi gerçekten bak. YouTube'a hiç izlemem. İzlerim de. Yani çok yakışıklıyım ben ya. Şuna bak. Arkadaşlar boğazı giymeyeyim niye diye sorarsanız boğazlar yakıyor adamı. Okul şey falan var arkadaşlar, eski okulumdan kalma. Adını söylemeyeyim. Arkadaş işte bak çok zorlattı beni. Bu olmadı. Ben bir daha deniyorum bir tane daha. Şunları giyiyorum arkadaşlar. Genellikle bunlar oluyor. Pek uzaklaşmayın. Arada burnum kaşınıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Burnum çok kaşınıyor. Arkadaşlar özürlü olmak için hemen videoya son saatten beğenebilirsiniz. Özürlü olma challenge arkadaşlar. Videonun ismini de çıkarttım adını. Arkadaşlar yapamıyorum ben. Ama bunu yaptıktan sonra zaten bitti bile. Neredeyse ama daha çok var. Arkadaşlar baksanıza olmuyor. Bir de ben ya giyemiyorum. Ha? Arkadaşlar çok yakışıklıyım. Şurada da danki giydim kendimi. Arkadaşlar bu kadar giyebildim. Ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11. 11 arkadaşlar daha giymedim, kıramadım. 11.
Birazcık daha şey indireyim. Arkadaşlar tamamen 11 tane var. Tam 10'da biter arkadaşlar. 11. Galiba yanlış saymadıysam. 11. Artık var ya elimde geçmiyor ya. 11. Arkadaşlar rekoru galiba ben kıramam. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar benden bu kadar. Ben kıramadım rekoru. Ve benim son halim. Arkadaşlar siz göbek dansını biliyorsanız bunu yapın. Göbekli çok olanı. Anlayanlar. Arkadaşlar sayıyorum. 1 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10. Tamamen 11 tane var arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Arkadaşlar bak siz göbek dansı. Ve arkadaşlar videomuzun da burada sonuna erdiriyoruz. Ama şunları çıkartayım arkadaşlar. 1 1 2 3 3 tane var arkadaşlar. 3 4 4 tane var. 5 6 7 8 oh. 9. Arkadaşlar hala sıcak. Siz siz olun, siz yapmayın bu challenge'ı. Arkadaşlar artık çıkmıyor. Kollarım iradesi gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu son ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Şuraya bakın. 11 tane.
Bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videolarımın like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Arkadaşlar, şu i butonunu yine unutmazsam bundan önceki yapamadığım şaka videosuna gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve kafa atarak girebilirim istersem ama yapmayacağım.